Ben video açıp böyle Kazakistan'ın tamamını ve Ermenistan'ın vasal yapıp buradaki toprakları ona vermiştim. Tamam ya, bir de Türkiye ile savaşmıştım. Ne oldu? Video yok oldu. Bana da yapacak bir şey kalmadı yani. Baştan video açacağım. Açtım yani. Şimdi ne yapıyoruz? Ekonomik yatırım. Ekonomimiz gelişsin. Biz de güçlenelim. Değil mi yani? Ekonomi olmazsa güç de olmaz. Öyle bir düşüncem var. Bir saniye. Bu arada şu anda ekonomimiz Çin'i geçmiş. Hindistan'ı geçmiş. Rusların tam tamına 700 binlik ekonomisi var. Fransızların 500 bin. Fransızlara küçük bir saldırsak, böyle azıcık toprak alsak Belçika tarafından hiç de fena olmaz. Değil mi yani? Değil mi? Bir de ekonomimizi geliştirirken ne yapacağız? Şuradan azıcık ordu basıp dur. Şuralardan azıcık ordu basıp gidip bazı küçük ama değerli yerlere saldıracağız. Alacağız. Bir de bir yandan nüfus yatırımı, yani ekonomiyi de unutmadan nüfus yatırımı, saldır. Aynı anda nüfus yatırımı, ekonomi yatırımı ve saldırı. Çok güzel. Şöyle bastığımız tüm şorları hemencecik denize yollayalım. Lan bunlar niye gitmedi? Evet.
Buraya gidemiyoruz. Dur. Azerbaycan bana dur. Azerbaycan'dan askeri erişim izni alacağım. Ruslardan, Suriye'den, bir de Türkiye'den askeri erişim izni isteyeceğim. Hepsi kabul ediyor mu? Hiçbiri kabul etmiyor. Tamam. Tamam. Sıkıntı var mı? Yok. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle ya 7000 altınla sınırları geçiyoruz. Bu arada nüfusumuz gelişiyor mu bakalım. Gelişiyorsa nasıl bir gelişiyor? Evet, gelişmiyormuş. <laughs> Pek de gelişmiyormuş yani. Neyse. Şu ordumuz şuraya bir gelsin. Biz bir yargı dağıtalım. Yetişirse. Hı. Buna mı saldırsak, buna mı? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Ben dur lan. Biz şu Ermenistan'dan aldığımız parayı keselim. Neyse, ben Kıbrıs Cumhuriyeti'ne saldırmayı tercih ediyorum ve saldırıyorum. Evet. Gücü bitti mi yoksa? Bitti. Dur. Lübnan onunla barışmış. Şimdi ne yapacağım ben? Lübnan'a da aynı anda gireceğim. Evet. İki kişi, yani iki ülkeyi böyle 40 bin, 40 bin 50 binlik ekonomiyi resmen az önce 16 binlik bir orduyla aldım. Ekonomim 300 bin lan şu anda. 300 bin. Düşün yani, daha İsrail alacağız. Filistin'i alacağız. Yani <clears throat> Malta güçlü. Malta güçlü. İstihdam ile nüfusumuzu açtım. Şuralardan azıcık ordu basacağım. Hızlı bir şekilde büyük bir ordu toplayacağım.
Bakalım ne kadar büyük bir ordu toplamışız. Yani 16 binlik bir ordudan büyük olduğu belli. Allah. Yapma bunu Suriye. Suriye bonbon bana bunu yapma. Bonbon yapma bunu. Suriye bize savaş ilan etti. Barıştı. Tamam. Şimdi Azerbaycan'a askeri erişim istedim. Suriye'den askeri erişim istedim. İkisi de kabul etti. Bu Çin-Hindistan savaşı bitmemiş. Tam tamına 19 yıldır sürüyor. Yıl olmuş 2042. Yani bilmem kaç yılında savaşa başlamışlar bunlar. Neyse biz bu toprağa ordumuzu getirelim. Kuveyt o. Bu ne ya? Bu ne? Yani Kuveyt'in güzel bir gücü var. Şöyle azıcık biz tek toprağımızı... Dur lan ben bir toprak... Oh. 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 Beyler bir savaşa hazırlanıyoruz. Bu savaşı alırsak bizden daha güçlüsü yok. Tamam mı? Bu savaşı alırsak bizden daha güçlüsü yok. Size öyle söyleyeyim. Öyle büyük bir savaşa gireceğiz. Bangladeş'le savaşacağız. 10 toprakta 360 binlik bir ekonomisi var. O ekonomiyi alırsak dünya birinciliğine otururuz bence. Yani hıp hızlı bir şekilde büyük bir ordu toplamaya çalışıyorum. Çünkü Bangladeş'in ekonomisi dediğim gibi çok büyük, güçlü. Bunların altyapısı falan da çok büyüktür şimdi, güçlüdür. O yüzden büyük bir orduyla gireceğiz.
Çok büyük ordu topluyoruz. Evet evet, ne kadarlık? 40 bin. 40 bin, 60 bin, 60 bin yetmez. Azıcık daha toplayalım. Şöyle. Çok güzel. Azıcık daha ordu topladım. Eksi 2000'e kadar düşmüş gelirimiz. Şu anda istihdam nüfusumuz da düştü. Tek toprak nüfusumuz da düştü. Ama yani yapacak da bir şey yok. Hadi hadi. Hop. 80 binlik bir ordu. Yeter mi ki? Umarım yeter ya. Yani bahsettiğim ordu 80 bin. Lan. Azerbaycan ya. Tam da o arada mı tıkandım? Uf. 2200 tamam. Hop. Çok güzel. Hemen şuraya ordu gönderiyorum. Gelire bak. 12.000. Nasıl oldu lan bir anda öyle? Aa, Ermenistan topraklarında düşüyor. Düşüyor. Denize çıktığımızda battı. Şimdi gelirimiz, dur lan. Artı 10.000, oha. Oha yani. O yüzden şuraya bir tane ikmal kampı. Şuraya bir tane ikmal kampı. Başkentle buraya ikmal kampı inşa ettim. Şimdi istihdam ile nüfusa bir daha danışıyoruz. Oo. Bu tarafların güzel nüfusu varmış. Şimdi dur lan. Neredeydi bu? İkmal kampı burada. Tamam.
Ama ordunun genelini buradan bastık zaten. Ordumuz 100 bini geçti. Bir saniye. 17 tur. Şunu yenileyelim. 4000 asker erişim. Evet. Ordumuz oraya doğru gidiyor. Lan Türkiye Erzurum'da kaldı. Bir de bu iki toprak. Şu anda çok da güçsüzler. Bizim ordumuz hala yetişmedi mi ya? Çok büyük bir saldırıya. Evet. Şimdi bu ordu gelene kadar zaten 3 yıl geçecek. Şimdi gelirimiz büyük bir şekilde eksiye düşecek. 10.000, 9.000. Ordumuzu Bangladeş'e götürelim. Buradan alacağımız gücü düşünemiyorum. Yani ekonomimizi, nüfusumuzu bayağı zorladık bu savaş için. Ama alacağımız güç az değil. Daha kalarında 131 binlik bir ekonomi var. Şu gördüğünüz, dur. Bir saniye. Lan bu. Bu. Bakın dur bu. Bu ve bu toprağı alırsak, bu 4 toprağı, hatta 5, öyle büyük bir güce sahip olacağız ki anlatamam. Ve ordumuz hala yetişmedi mi? Ordumuz nerelerden dolanmış? Kahraman Doğu Türkistan ordusu Bangladeş sınırlarına geldi. 100 binlik ordumuzla saldırımızı yapıyoruz. Bir saniye.
Tamam. Dur. Saldırımızı yapıyoruz. Ve evet. Nasıl bir güçle karşılaşacağımızı hiçbirimiz bilmiyor. Ve saldıracağız. Bakalım. Oho. Sakin Bangladeş. Tamam oğlum. En büyük sensin. Sakin. Bu arada Bangladeş alıyor muyuz yoksa? Yoksa. Lan. Alıyor muyuz? O büyük güce ulaşıyor muyuz? Evet. Hadi. 700 binlik ekonomiye ulaştık az önce. Daha kadar bir ekonomik yatırım. Evet, çok güçlüyüz şu anda. Doğu Türkistan olarak dünya beşincisiyiz. Biz artık Çin'den çok daha güçlüyüz. Sıra puanına bakılırsa biz 342 puanımız var. Çin'in 206. Fark atmışız. Şöyle. Güzel ekonomili bir yer arıyorum. Fransızlara girek. Yok, bunlar çok fena güçlü lan. Frans.